Merhaba. Bugün Dikmen Vadisi'ni tanıtmaya çalışacağım size. Evet, Dikmen Vadisi'nin 4. etabının bittiği yerdeyiz şu an. 5 ve 6. etapları yapılacak ama şu an için daha yapılmamış. Hemen hemen 4 saatinizi verebileceğiniz bir yer arkadaşlar. Gezmeye birlikte bitiremiyoruz. Burada da bir eski camimiz var. Bunun tarihini hatırlamıyorum ama eskiden burada köyler vardı tabii ki. Her köyün de bir camisi vardı. Hemen hemen her etap bir köy oluyor burada. Tam karşıda Atakule görüyorsunuz arkadaşlar. İnşallah bir gün size orayı da gezdiririm. Ankara'nın en yüksek yerlerinden biridir. Evet arkadaşlar, Dikmen Vadimizin 4. etabını yavaş yavaş turluyoruz. Yeşille mavinin buluştuğu güzel yerlerden bir tanesidir Dikmen Vadisi. Arkadaşlar bu vadinin bir özelliği de çok girintili çıkıntılı, yani taraftan iniş çıkışlar var. Aşağı doğru indikçe havuzlara ulaşabiliyorsunuz. Gerek bisikletle gerek skuterla gezinti sağlanabiliyor. Karşıda yine görmüş olduğunuz belediyemizin yapmış olduğu bir cami. Biraz aşağıda Luna Park'ı göreceksiniz. Eğlence merkezi. Bunlar da köpüşlerimiz. İki tane bloğun ortadan birleştirilerek oluştuğu güzel bir sitedir burası.
Dikmen Vadisi'nin 4. kapısından girdik arkadaşlar. Benim en çok sevdiğim ladin çamları. Bahçeli bir yerim olsa ilk dikeceğim bu renk bir ladin çam olacak. Bunların arasından aşağı doğru güzel güzel iniyoruz. Evet, görmüş olduğunuz minare eski vadinin köy iken olan minaresi. Yıkmamışlar. Ve böyle güzel bir görüntü olmuş. Yanılmıyorsam 1900 yıllardan kalma bir minare arkadaşlar. Yine sular, yine fiskiyeler. Dediğim gibi inşallah yazın da ben buraya sizi getireyim. Yazın daha canlı. Evet, hava yumuşadı. Evet, burada da yazın genellikle tabii ki açılıyor. Maalesef kışın kapalı. İçecek, yiyecek ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz bir yer. Yine karşısında önünde havuz var. Fiskiyeler var. Bu köprüyü de Hoşdere ile Çankaya'yı birleştirmek için yapılan bir köprü arkadaşlar. Şu anda arabalar rahatlıkla geçiyor ve daha kısa zamanda ulaşabiliyorlar gidecekleri yere. Evet, burada da güzel bir piknik yeri, ailecek oturabileceğiniz bir yer yapmış belediyemiz. Havuzu biraz bakım istiyor ama dediğim gibi yaza bunların hepsi çok güzel tamir olacak ve herkes burada oturma yerlerini dolduracaklar.
Evet, burası da Mahkum Kulu Firaki'nin, yani doğumu 1724, ölümü 1807 anıtı. Evet, burası da tırmanmayı seven arkadaşlarımızın uğrak hale getirdiği tırmanma alanı. Belediyemiz tırmanmayı seven insanlarımıza da böyle bir yer temin etmiş. Küçük için ayrı, büyükler için ayrı. Evet, Dikmen Vadisi'nin sonlarına doğru geldik arkadaşlar. Daha bu etap devam edecek. Karşıda gördüğünüz gibi köprünün ilerisi daha vadi ama daha onun için bir çalışma şu an için yapılmadı. Bu ağaçlar çok ilginç. Çift renkli. Her yerde göremeyeceğiniz bir çam modeli. Buradan da yavaş yavaş kapımıza doğru tırmanacağız. Evet dostlarım, bugün de Dikmen Vadisi gezimizin sonlarına yaklaştık. Beni dinlediğiniz için, gösterdiklerimizi seyrettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Sürçülisan ettiysek affola. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.